Oğuzhan kaportayı falan düzelttik. Necati de şasiye baktı. Bir sıkıntı yok kamyonda.
Hay Allah razı olsun Yakup Usta. Nasıl yani, hazır bir sıkıntısı yok değil mi?
Yok Oğuzhan, bizim yaptığımız kamyonda bir sıkıntı olur mu? Sen içini gönlünü ferah tut.
Eyvallah Yakup Usta, ben arabayı alayım, bir iki saat seni sanayide dükkanda olurum.
Haydin görüşürüz, elin boş gelme ha.
Sen rahat ol Yakup Usta, ben bir şeyler alıp gelirim. Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bugün dedemin evindeyim. Bildiğiniz üzere ikinci el kazalı kamyon almıştık. Yakup Usta aradı, kamyon yapılmış. Sanayiye gideceğim de dedemden arabayı istesem verir mi acaba? Şuna bak ya, mahallede böyle araba var. Gerçi araba mı, Toros mu, at arabası mı, buna bin şahit lazım.
Mevlam ayırdı bizi, anamın aklı olsa evlendirirdi beni.
Bu da bizim mahallenin delisi Osman arkadaş. Dede sen ne yapıyorsun orada, 65 yaşında adam nereye çıkmış böyle?
Ay lütfen yardım et, dışarıda kaldım. Yavrum sen rahat ol, ben şimdi bunu kaslı ellerimle seni kurtaracağım.
Dede ne yapıyorsun orada?
Vallahi torun bizim komşu Ayşe kapıda kalmış da ona yardım ediyor.
Belim ağrıyor diye namaza gitmiyorum. Burada merdivenin başına çıkmışsın.
Sus lan, ağzına sıçtıran insanlık ölmedi. Ay kurtar beni. Sen rahat ol yavrum.
Dede merdiven niye oraya dayadın? Camın oraya dayadı ki daha rahat cama.
Sus lan, ağzına sıçtıran, sen ne biliyorsun?
Ay dedeme bak, dedem iyice delirdi.
Çok biliyorsan gel sen çık lan.
Dede bizim kamyon yapılmış da sanayiye gideceğim. Şu arabanın anahtarını ver be.
Vallahi kardeşim arabada benzin tüpü yok.
Ben attırırım dede, her şeyini fullerim, sen sıkıntı etme.
Vallahi mi diyorlar?
He he, sen anahtarı ver bana.
Al lan gerizekalı.
Hop eyvallah dede, sağ olasın. Yalnız dikkat et, oradan da düşme ha.
Ben şimdi senin kapını açacağım, ondan sonra gider evlendirme programı izleriz.
Milletin dedesi hacca gider. Benim dedem de mahalledeki teyzelere yürüyor. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yani dedeme bir tane teyze ayarlayabilirsiniz. Adamı evlendirme programına çıkardık. Yine evlenemiyor. Arabası da burada zaten, şuna bak, önü kalkmış. Dedeminki kalkmıyor. Bu arabanın önü kalkmış. Aydın bismillah, şöyle bir içine geçelim kardeşim önüm. <laughs> Dedemin çorabı kokuyor. Kokuyor bunun içi. Kontağımızı açalım, vites boşta. Haydi bismillah, marşımızı yapalım. 1990 model araba arkadaşlar. Yavaşça şuradan çıkalım kardeşim. Bismillah. Vallahi mahalleye bak, böyle mahalle mi olur? Biri gelmiş at arabası park ediyor. O orada zaten duvardan içeri girmeye çalışıyor. Kardeşim şuradan bir dikkatli bir şekilde gidelim. Dedemin emekli maaşıyla aldığı araba arkadaşlar. Arabayı vurmadan gidelim. Ondan sonra adam beni av tüfeğiyle kovalıyor. Arabanın arkası gördüğünüz üzere dip basık kardeş. Sürtmezse sıkıntı. Şurada bir yanlar mı? Ne yanlaması? Arabanın daha kendine faydası yok. Aydın bakayım. Bas lan bas, yapıştır. Sanayiye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Dedemin arabasıyla kamyon almaya gidiyoruz kardeş. Zaten şu anda kamyonun kazalı fotoğraflarını ekranda görüyorsunuz. Kamyonu bizim Yakup Usta'ya emanet etmiştim. Güzel bir şekilde yaptım diyor. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hayırlısı. Ulan altınızdaki arabanın hakkını verin. 90 model arabayla sana tampon yapıyorum. Gitmiyor ki gitsin. Şurada da şöyle yanlıya yanlıya dönelim arkadaşlar. Araba zaten zor gidiyor. Bir de yanlamaya çalışıyor. Vallahi elimizde kalacak. Şuna bak. Yola çık. Görüp görebileceğin en eski araba. Yere sürte sürte gidiyor. Araba dedemden yaşlı. Dedem arabadan yaşlı arkadaşlar. Aralarında böyle bir bağ var. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Allah sonumuzu hayretsin. Arabada kasko yok, muska var. Allah'a emanet gidiyoruz.
Şuna bak, gelen geçen bizi soruluyor. Araba gitmiyor ki gitsin, bağırıyor. Allah'a emanet gidiyor. Hızlı ve öfkeli diyeceğim de dede ve öfkeli. Şuna bak, Allah'ım yarabbim. Gaz yok, akü yok, gitmiyor. Ulan hırsız bunu çalsa küfreder. Şuna bak. Önde yine güzel bir makaslık aralarımız var. Şöyle güzelce bir makaslarımıza da girelim. Lan araba yolda zor gidiyor, bir de makas atıyoruz.
2 days later.
Kesene bereket olsan tatlı güzeldi. Eyvallah Yakup Usta, afiyet olsun, lafım olur. Hafta içi tekrar uğra da motor değerlerine bakalım. Tamamdır usta, aydın kolay gelsin. Arkadaşlar sanayiye geldik. Kamyonumuzu görüyorsunuz. Şunun güzelliğine bak be. Sana kırmızı çok. Bak plaka detayına gel. 60. Buradan Tokatlara da selam olsun. Yine bizi nereden izliyorsanız yorumlarda yazın. Her tarafa selam olsun kardeş. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Kazalı kamyonumuz yapıldı. Bakalım bundan sonra ne olacak? Modifiye falan ederiz. Jete kalkarız. Aksorumuzun ben şöyle sağını solunu göstereyim arkadaşlar. O eski halimden eser yok şimdi. Harbiden de gördüğünüz üzere o eski halinden eser yok. Cıncık gibi oldu. Baba arkasında da ne yazıyor? Oğuzhan Kaplan yazıyor. Lan gözükmüyor arkadaşlar. Heh, gördünüz mü? Biz bu işin hakkını veriyoruz birader. Yani boşa demiyoruz. Hakkını ver ki alem sussun. Gözleri zaten izlemeye mahkum. Kamyona da maşallah yazın ki nazar değmesin arkadaşlar. Şöyle bir içine geçelim. Cıncık gibisi. Haydi bismillah. Kamyonumuzun içinde göstereyim arkadaşlar. Şu anda böyle ekleyeceğimiz bazı şeyler illa ki olacaktır. Kontağımızı açalım. Aydın bakayım. Canavarın sesini duymaya hazır mısınız? Şöyle bir camlarımızı da birazcık indirelim. Aydın bismillah. Oy, aksor musun be? Egzozcu Kadir'in yanına da gideceğiz arkadaşlar. Egzoza bir şeyler de bakacağız kardeşim. Yakup Usta'nın bana bir sürprizi varmış. Güzel bir korna taktım dedi. Şu kornayı da bir dinleyelim. Oy, sen ne diyorsun? Aksardır baba. Bu birinci sürpriz. İkinci sürprize hazır mısınız? Ey maşallah, şuna bak be. Ulan tam bir jet paket oldu arkadaşlar. Aydın bakayım, sanayiden çıkacağız şöyle güzelce bir. Vallahi kamyon benim bayağı boşuma gitti. Sizin de hoşunuza gitti mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Haydi kolay gelsin Yakup Usta. Buradan bu kamyonu döndürebilir miyiz lan? Döner döner. Biz usta şoförlüğümüz sayesinde her şeyi döndürürüz. Ama şöyle bir durum var. Giden geri dönmez. Vay be, yine bayağı bir dertlendim arkadaşlar. Olsun kardeşim, size bir şey olmasın. Olsun mu olmasın, dert sana uğramasın. Osman Usta kolay gelsin. Ey maşallah. Vallahi sanayide böyle tanıdıklar olunca iyi oluyor. Şu anda başka sanayiye gidiyoruz arkadaşlar. Egzozcu Kadir'in yanına uğrayacağım. Bugün egzozu yaptırabilirsek iyi olur. Yaptıramazsak bir sonraki bölümde bakacağız detaylara inşallah. Nasip kısmet kardeşim. Şöyle bir kaçtan yavaşça geçelim ki kamyonumuzun altı sürtmesin. Gerçi şu anda led falan yoktu arkadaşlar. Şunun güzelliğe bak be.
Ey maşallah. Vallahi çok iyi ya. Zaten beni bilirsiniz arkadaşlar. Ben aksorcuyum kardeş.
Yürü kaçtan falan geçelim kardeşim. Haydi bakayım.
Sanayide kamyonla geziyoruz, daha ne olsun. Hem de kendi kamyonumuz 60 bin kardeş. Arkaya da güzelce bir Erbaalı falan yazdırırsak iyi olur. Bakalım arkadaşlar, bunların hepsini nasıl kısmet. Allah yürü ya oğlum dedikçe bir şeyler yapmaya çalışacağız. Tabii ki burada sizin de destekleriniz önemli. Mod hakkındaki detayları da Discord sunucumuzda öğrenebilirsiniz. Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında linkini bırakacağım. Burada yine bir trafik var. Lan buranın da trafiği bir bitmiyor kardeşim. Eyvallah dayı oğlum, sağ olasın. Adam da bize bir yol verdi. Bayağı bir trafiğe kaldık da ne oluyor lan burada? Ana adamlar çöp indiriyor arkadaşlar. Çöp kamyonunu görüyorsunuz mu? Ya bu Allah kahretmesin sizi. Adamlar kaza yapmış. Ha gel geri şöyle. Devam et tırcı dayı. Ulan ben de diyorum ki bu trafik ne? Bu ne lan böyle? Arkadaşlar euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıyamet bugündür ya ümmetim. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar benim gördüğüm siz de görüyorsunuz mu? Galiba iyice derler. Yavaşla kaçla gidiyor. Kamyondan indim arkadaşlar. Trafiği kontrol etmeye geldim. Şuradan bir kendimi emniyet şeridine attım arkadaşlar. Bu yol gitmiyor. Bu trafik çekilmez arkadaşlar. Üstüme gelme lan. Allah'ım yarabbim, şuradan kendimizi bir sol şeride atalım. Biz ne de olsa jetçiyiz kardeş. Biz bu işin hakkını veriyoruz. Haydi bakayım, devam et. Yalnız bu öndeki adam niye fren? Sen niye gitmiyorsun? Ya bunu bana birisi açıklasın arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Gidemiyorsanız sol şeritte ne işin var? Ne yapıyorsun sol şeritte? Allah Allah, adama tampon yapıyorum hala gitmiyor. Ay biz vallahi bugün var ya nane yedik arkadaşlar. Trafiği görüyorsunuz mu? Bu trafik nasıl bitecek kardeşim? Şuna bak. Oğlum siz mal mısınız? Mal taklidi mi yapıyorsunuz? Yine kaza olmuş. Vallahi oyun iyice multiplayer'e döndü arkadaşlar. Şuna bak. Al geri, sen tırcı da devam et. Mal bir tane değil ki. Her yerde bir sorun var. Bu videoda ne oluyor anlamadım. Bak yine kaza var. Ay oğlum var ya. Git git, neyi bekliyorsun? Gitsene. Ulan yeni kamyonla da sinir stresi sahibi oldu. Şuna bak, önü boş gitmiyor ki gitsin. Ne mal adamsın, şuna bak. Vallahi çıldırmalık. Şöyle ben bir kendimi sol tarafa atayım. Aydın bakayım. Bas lan bas. Kaç lan gidiyor lan. Ulan bırakmadılar ki kamyonumuzu sürekli arkadaşlar, bir jete kaçacağız izin vermediler. Ne oluyor lan burada? Bakayım, arabaya bir şey oldu ama çözemedim arkadaşlar. He bak unuttum, bir sürprizimiz daha var. İyi izleyin şimdi. Kamyonda çakar var kardeş. Çaka çaka gidiyor. Ey maşallah, aksardır baba. Bas lan bas, jettir baba. Kamyonla ilk defa yüzü geçtik arkadaşlar. Motorunu da birazcık test ediyorum. Ne de olsa kazalı aldık, bir sıkıntı falan olmasın diye. Haydi bakayım hafriyatçı, devam et. Haydi. Adama da tampon yapıyor.
Vallahi yoruldum arkadaşlar. Sabah sabah ne kadar trafik varsa hepsi bizi buldu. Bas lan bas. Aydın bakayım şöyle aralardan da geçelim. Yeni kamyonumuzun hakkını vere vere gidiyoruz. Hep sen mi ağladın, hep sen mi güldün? Ben de gülemedim. Yalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünya. Yalandan yüzüme gülen dünya. Ben de buna tutuluyorum, buyur. Abi gidemiyorsanız sol şeridi açın açın, ben gidiyorum. Oh. Ondan sonra diyorlar ki arkadan niye korna öttürüyorlar? Gitmiyorlar. 90'lık yolda 90'ın arkasından geliyor. Adam 70'le gidiyor. Vallahi sinir stres arkadaşlar. İleride bir benzinlikte duralım. Gideyim ben bir güzelce bir karnımı doyurayım kardeş. Ondan sonrası nasip kısmet. Zaten bu trafikte çekilmez. Şuna bak, şöyle ben araya tekrardan geçeyim abi. Şöyle biz bir kendimizi atalım. Buradan zaten benzinliğe gideceğiz. Vallahi darlandım arkadaşlar, çekilmez. Şuna bak kardeşim.
Şöyle güzelce bir girelim bakalım. Aydın.
Burada lokanta gibi bir şey var. Karnımızı da doyururuz. Otobüslerin park ettiği yere park etmeyeyim de. Aa böyle park edeyim ben ya.
Aydın bakayım kardeşim.
Aha da böyle iyi. Tamam. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.